Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün size bir açıklama yapacağım. Arkadaşlar ben 15 aboneye ulaştım. Size teşekkür ederim. Ama şöyle yani ne bileyim 1000 abonede çekiliş yapacağım dedim ya ben bir önceki attığım videoda. Dedim ya ben o çekilişi yani ne bileyim 2000 abonede, ne bileyim 10.000 abonede de yapabilirim. Yani her an tetikte kalın diyorum. Ne bileyim zaten o zamana kadar Brawl Stars'ı yükleyip kasarsam hesaplı zaten Nani'li yükleyip kasarsam olur. Sonra kasmazsam olmaz. Yani ne bileyim kasarsam size veririm. Efsane efsane çıkarsa veririm. İnşallah çıkar. Çıkar da size çekilişte veririm. Çekilişte verirsem güzel olur yani ne bileyim. Güzel olur. Bir de hani siz böyle çekilişe katıldığınızda ne için yani ne için bu çekiliş yapıyor derseniz, çünkü ben ne bileyim böyle hem abone kasmak istiyorum çekilişten, hem şey yapmak istiyorum neydi hem ne bileyim para kazanmaya çalışıyorum ama yapamıyorum işte bunu. Nasıl kazanılıyorsa yoruma yazın. Yorumunuza da kalp bırakıyorum zaten her zamanki gibi. Yorumlara da yazın, kalp bırakırım nasıl para kazanılıyor diye.